Herkese merhaba, ben Ender. Bugün soru bankasıyla birlikte input özelliklerinden bahsedeceğiz. Hazır mısın?
Hazırım.
Butonlarda anlattığım gibi input özelliklerini de ilk başta böyle temel seviyeden başlayıp ileri düzeye doğru devam edeceğiz. Input'un bütün özelliklerinden bahsedeceğim. Ama bu video biraz uzun olduğu için iki parça olabilir. Çünkü input özelliklerinden bahsedip biraz örnekleri anlatırım. Bir sonraki videoda da tamamen örneklendirmeler üzerinden devam ederiz.
Hadi bakalım.
O zaman temel seviyede ben başlıyorum anlatmaya. Input özelliklerinde ikon sağda ya da solda yer alıyor. Bu beyaz çerçevenin içerisindeki alan zaten input alanımız oluyor. Label input alanının üstündeki başlık. Bu input alanına dahil olmasının sebebi bu başlığa tıkladığımızda da input alanına giriş yapıyor kullanıcı. Placeholder input alanındaki yazı alanı. Bu regular yazan yer input alanındaki yazı alanı oluyor. Ona placeholder deniyor. Kodlamasına da bu şekilde geçiyor. Information alanı en altta yer alır. Bu hata mesajı olduğu zaman da burada yer alır. Ya da bir text box'ta mesela bir yazı girerken kaç karakter gireceğini göstermek amaçlı da sağ tarafta da info olur. Solda da info olur. Radius input'un kenar yumuşaklığı. Padding değer input'un yazı ve ikonlarla içerisindeki olan mesafesi. Bunu butonlarda da bahsetmiştik. Padding içeriye olan mesafe, margin de dışarıya olan mesafesi. Tabi burada margin birden fazla yerde var. Hem label'la input arasındaki mesafe, hem information alanıyla olan mesafesi, bir de hepsinin dışarıya olan mesafesi. Background input alanındaki zemin rengi, border yine input alanındaki kenar kalınlığı. Shadow da input'un üzerine gelindiği zaman shadow kullanılır veya default olarak da shadow gölge efekti verebilirsiniz.
Şimdi şimdiye kadar işlediğimiz dersler üzerinden bunların hepsiyle ilgili bir fikrim var. Mesela Shadow'un rengi işte neden siyah shadow verilmez falan. Hepsiyle ilgili bir bilgim var. Beni de boş sanmayın. Onu da söyleyeyim.
Tamam, ben de alt taraftaki isimlerden bahsedeyim. Bu input özelliklerini hazırlarken bu iki kişinin yazılarından destek aldım. O yüzden aşağıya da onların adını yazdım. Onu da belirteyim dedim. Input davranışlarından bahsedeyim. Yine buton bölümünde anlattığım gibi. Burada da aslında basitten başlıyor ama gitgide biraz zorlaşacak konu. Zorlaşmaktan daha çok detaya gireceğiz. Default input'un web sayfasında gözüken hali. Yani hiçbir aksiyon alınmazsa bu şekilde gözüküyor. Hover üzerine gelindiği zaman nasıl gözükeceğini gösteriyoruz. İlla border koymak zorunda değilsin. Bunların hiçbir kural değil. Input'un üzerine geldiği zaman bir şey olmak zorunda değil. Hiçbir şey de olmayabiliyor. Hani üzerine tıkladığın zaman bazen aksiyon alınıyor. Ama ben burada birbirinin farklarını anlatıyorum. Disable alan input alanına basamadığımız zaman bu şekilde gözüküyor. Focus üstündeyken, yani içinde bir şey yazarken ya da oraya tıkladıysak hani onun üstünde olduğumuzu gösteriyor. Daha doğrusu onun içinde olduğumuzu gösteriyor. Information alanı bu alt taraftaki bilgi alanı. Hata aldığımız zaman da yine bu alt tarafta yer alıyor hata ve aynı zamanda da ikonla böyle gösterebiliyoruz. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey yoktur diye tahmin ediyorum.
Yok, çok aşina olduğum şeyler. Sürekli sitelerde bir yerlere kayıt mayıt olduğum için Biliyorum buraları.
Evet. Bir de label kullanımları var. Bu label kullanımları başındaki title. Bu kullanılmaya da biliyor ama bu bir hata tabii ki. Mesela underline. Underline'da üstüne geldiğim zaman böyle hover olur ve bastığımda yukarıya çıkar label alanı. Ve içine bir şey yazdığım anda da yukarıda sabit kalır. Outline dediğin zaman da bu Google'ın çok kullandığı bir yöntem. Label alanına bastığım anda label yukarıya doğru hareket ediyor. İçine bir şey yazdığımda da yukarıda sabit kalıyor. Yani label her zaman gözüküyor. Hiçbirinde label tamamen kaybolmaz. Label top dediğimiz en standart kullanımı. Üstte sabit kalıyor label, yani başlık. Alt tarafta da içeriye giriyorsunuz. Filled içi dolu halde, yani bu input alanına dahilmiş gibi gözüküyor. Bu kullanımı da var Google'ın Android cihazlarda. Bu şekilde de görebilirsiniz. Outline'da da bastığımız zaman yine içinde, yani yukarıdakinden tek farkı burada içinde gözüküyor ama sabit kalmaya devam ediyor. Yani iki türlü de kaybolmuyor. Yine kullanıcı buraya adını yazdığında label alanı böyle sabit kalıyor. Bir de label left var. Burada da label üstte değil de sol tarafta yer alıyor. Bu da çok yaygın kullanımı.
Underline'ı hiç görmemiş bile olabilirim. Label left'e de hiç denk gelmedim. Hep label top.
Label left'e çok denk gelmişsindir. Bu çoğu bizim göreceğiz zaten örneklerde. Belki ikinci videoda denk geleceğiz ama bu kullanımda çok var. Sol tarafta adını soyadınızı doldurun.
Yani ya ben hatırlamıyorum. Olabilir.
Var var, göreceğiz, örnekleri var zaten. Underline'da Android cihazlarda çok var bu arada. Ben çok görüyorum.
Şimdi Android kullanmadığımız için havasını atmış gibi de olmayalım ama.
Ben de kullanmıyorum ama aşinayım, gördüm.
E peki burada en çok senin sevdiğin, kullandığın hangisi bunlardan?
En sevdiğim outline şu.
En kibar ve minimal ve tatlı olanı.
Yani çok büyük durmuyor böyle kullandığım zaman. Şimdi burada mesela yüksekliği çok fazla, alt alta çok fazla input alanı olduğu zaman böyle yer kaplayabiliyor. Ama şu kullanımı çok seviyorum ki Google falan da kullanıyor. Çok şirket var bunu kullanan. Bence şu gayet güzel. Bir de input tipleri var. Şimdi input deyince sadece içine böyle ad soyad girebileceğimiz şeyler olmuyor. Bir text box hali var. Bu standart bizim alışılagelmiş input kullanım alanı. Search box var. Bu da bir input kullanım şekli. Text area var. Burada da içine yazı yazabiliyoruz. Yani bir hakkımızı uzun bir paragraf yazmak istediğimiz zaman hatta bu sağ tarafta da tutup sürükleyebiliriz. Bunun altında da mesela bir sınır yazar çoğu zaman. Hani içine maksimum bu kadar harf girebilirsin diye. Tarih olarak bu şekilde bir kullanımı var. Bastığın zaman takvim açılır. Select box da bir input kullanım şeklidir. Senin aşina olduğun input stepper. Burada bir alışverişine bir şey ekleyip çıkarttığın zaman.
Ya yalnız bu dokundurmalar hiç hoş değil.
Yok, ben seni derse dahil etmek için yaptım.
Beni ekranda tutmak için.
<laughs> Evet. Bir de input mimarisi var. Bu da Figma'da, Design System'da hani buton hazırlıyoruz ya. Bunda da aynı şekilde bunları da hazırlamamız lazım. Ben en basit halini gösterdim burada. Hani default halini hazırlamanız lazım. Hover, focus, disable, hata aldığında ya da filled şeklinde. Yani içi dolu olduğu zaman, doldurulduktan sonra nasıl gözüküyor. Bir de bunların ikon sağında, solunda şeklinde bunları da yapmanız gerekiyor. Ve bunları da düşününce yine bayağı bir komponent oluşturmanız gerekiyor.
Design sisteminizde ama bunları oluşturmak zorundasınız. Çünkü işi teslim ettiğinizde bütün halleriyle yapmanız lazım. Hatta select box açıldığı zaman nasıl gözükecek, altındaki yazılar ya da seçildiğinde falan gibi bütün varyasyonlarıyla düşünüp yapmanız gerekiyor.
İkonlu olursa nasıl olacak, olmazsa nasıl olacak?
Evet. Hatta success olursa nasıl olacak ki bu yani çoğalıp gider. Burada da input'un biraz örneklerinden bahsedeyim. Benim bu kullandığım şekiller gerçekten gördüğüm input kullanımları. Yani ben böyle bir şeyi kötülemek için değil, gerçekten bunları gördüğüm için ekledim. Aynı butonda anlattığım gibi input'ta da anlaşılır olması lazım. Yani şu şekilde bir input alanı çok görmezsiniz. İçi böyle özellikle siyah şeklinde kullanılmış. Bu daha çok butona benzer. Ya da şöyle de bir kullanım şekli var. Hani buradaki alanın zorunlu olduğunu göstermek için içini dolduruyorsunuz. Bu da hiçbir şekilde kullanılmayan bir input alanı. Özellikle böyle title'larını kaldırıyorsunuz çok yer kaplamasın diye. Bu da yanlış. En standart hali aslında bu. Tasarımınıza uyum sağlaması için bunu böyle çok fazla eğip bükmeye gerek yok. Yani o zaman zaten bunun input özelliği kayboluyor. Yani input olduğunu insanlar anlamıyor bunu.
Ben şu ortadaki kullanımı çok görüyorum ama zorunlu alan.
İşte zorunlu alan olduğunu bu şekilde göstermemek lazım işte. Yani bunun farklı gösterim şekilleri de var. Doğrusunu da zaten birazdan göreceğiz. Input için ideal boyut ne olmalı? Yine buton dersimize ben atıfta bulunarak bu konuları böyle çok çok detaylı anlatmayacağım. İdeal boyut label'da, yani şu title'da 14 ile 16 piksel olmalı. Bunu biz daha önce çok defalarca bahsettiğimiz için buton dersinde gerekse de font dersinde bahsetmiştik. O yüzden çok fazla detaya girmiyorum burada neden 16 piksel olması ile ilgili. Label ile input arasındaki boşluk 5 ile 10 piksel olmalı. Bu 10 pikselden fazla olduğu zaman buradaki bağlantısı kopuyor. Sanki ayrı bir başlıkmış gibi gözüküyor. Dediğim gibi buradaki label alanına tıkladığınız zaman da input alanı seçilebilir olması lazım. O yüzden arasındaki mesafeyi çok fazla arttırmamak gerekiyor. Placeholder dediğimiz bu içerisindeki yazı da 16 piksel standart boyut. Aslında buradaki altın kural da buradaki ikon boyutunun kesinlikle şuradaki yazıdan daha büyük olmaması gerekiyor. Yani bu yazı boyutu 16 piksel olduğunda okunabilir oluyor. En çok kullanılan boyut 16 piksel. 15-14 yapacaksanız eğer ya da 17, bu ikon boyutunu daha küçük yapabilirsiniz ama yazıdan daha büyük kullanamazsınız. Çünkü o zaman zaten estetik olmuyor. Information alanı da bu tamamen size kalmış bir şey ama ben label'dan ya da placeholder'daki alandan daha büyük yapmayı tercih etmiyorum. O yüzden 12 ile 14 piksel boyutunda kullanabilirsiniz. Ben 14 piksel olarak kullanmayı tercih ediyorum ama baktığımda 12 piksel kullanan çok büyük markalar da var. 14 piksel kullanan da var. O yüzden sizin tasarımınıza kalmış bir şey. Bu arasındaki mesafe de ne kadar yakın olursa o kadar iyi. Çünkü bu form sayfası olacağı için bunun altında başka input alanları da olur. Hangisine ait olduğunu göstermek için de 3 pikselle 5 piksel boşluk bırakabilirsiniz.
Evet, bu information alanı hep dibinde oluyor. Ben de görüyorum ve küçücük yazıyorlar genellikle.
Evet, çirkin durmaması için. Çünkü birden fazla alana yanlış yazdığın zaman form çok uzayıp gidecek ya.
Ve bu information alanı ile ilgili çok gıcık olduğum bir şey söyleyebilir miyim? Genellikle bir siteye kaydolurken şifreyi iki kere istiyor ya <laughs> ve Ben aynı şifreyi iki kere <laughs> asla yazamıyorum. Her seferinde şifreniz tutmuyor hatası veriyor.
Bak bu derste bunun çözümünü anlatacağım. İki sefer şifreyi istemek yanlış bir kural.
Şey diye girecek sandım. Suçtur. Anayasaya aykırı.
<laughs> Hakikaten öyle. İki kere mail adresini gir, iki kere şifreni gir ama anlatacağız. Oraya geldiğimiz zaman uzun uzun bahsederiz.
Evet, tamam, hepsi konuşulacak.
Evet. Input için ideal boyut. Bu aynı butonda anlattığım gibi bunun için de bir ideal boyut var. Input box'ta web ve mobilde kolay erişilebilir olması için 38 pikselle 48 piksel arası kullanılıyor. Mesela burada Google'a örnek aldım ben. Google'da web için şu search alanı 46 piksel olarak kullanılmış. Mobilde de 40 piksel. Bu arada mesela Bootstrap var. CSS kütüphanesi. Bu da çok kullanılıyor. Dünyada belki en çok kullanılan CSS kütüphanelerinden bir tanesi. O da minimum 36 piksel kullanmış mesela. Şimdi 36 piksel kullandığın zaman çok bir şey değişmiyor ama bu değerleri çok fazla esnetmemek lazım. Çünkü çok büyük olduğu zaman da butona benzeyebiliyor. Ya da çok küçük olduğu zaman tıklanılamaz hale geliyor. O yüzden bunları göz önünde bulundurarak boyutlandırın. Padding değerleri de bu içerisindeki verdiğimiz boşluk alanıydı. Burada butondaki gibi bir şey söz konusu değil. Hani butonda yukarıya verdiğimiz 1x değeri sağ tarafa 2x değer olarak giriyorduk. Yani şuraya 11 dediysem buraya o zaman 22 piksel girmem gerekiyor sağ ve sola. Burada öyle bir kural yok. Her tarafa eşit değer girebiliyorsun. Mesela her tarafa 11 piksel girebiliyorsun veya üst tarafa 11 piksel, aşağıya 11 piksel verdin. Sol ve sağa 11 ya da 16 piksel değer girebiliyorsun. Burada böyle bir kural yok. Burada mesela Google her tarafa eşit değer veriyor. Ya da sol tarafa 16 piksel veriyor. Sağ tarafa 11 ya da 12 piksel değer veriyor. Bu tamamen tasarımla alakalı bir şey. Radius değerden de bahsedeyim burada. Radius'ta hiç vermediğiniz zaman ciddi ve temiz bir görünüm oluyor. Microsoft bu şekilde kullanıyor. Modern dostça olmasını istiyorsanız da 5 piksel gibi bir değer veriyorsunuz. Eğlenceli ve sıcak gözükmesi istiyorsanız da 50 piksellik bir değer veriyorsunuz. Genelde arama butonları da bu şekilde olur ama normal input'u da bu şekilde kullanan tasarımlar mevcut. Yani sizin tasarımda aslında ne anlatmak istediğinizle alakalı bu. Hani tasarımınız kimlere hitap ediyor ve ne anlatıyor? Aslında yapacağınız tasarımın içeriği çok önemli olduğu için radius değerlerini de ona göre seçebilirsiniz.
Ha, bu çok ilginç değil mi? Kenarını 5 piksel kıvırınca modern ve dostça oluyor falan.
Hissiyat önemli burada tabii ki.
<laughs> Doğru, evet.
Renk kullanımlarında da yine burada bahsedeyim. Bunun standardı aslında evet sağdaki gibi tasarıma uydurmak isteyebilirsin. Tasarımında eğer şu renk ağırlıklıysa input'u böyle kullanacağım diye bir şey yok bir kere. Onu unutun. Eğer zemin renginiz mesela sarıysa sarının üzerinden gideyim. Zemin rengim sarı ama ben beyaz input kullanmak istemiyorum diyebilirsiniz. O zaman input'un içerisindeki alanı kullanmazsınız. Yani input'un içine zemin rengi vermek zorunda değilsiniz. Çerçevesini belirgin bir renk yaparsınız. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ama sol taraftaki bir kullanım yaparsanız bunun buton mu input mu olduğu anlaşılmaz. O yüzden kullanıcı deneyimine önem veriyorsanız sol taraftaki gibi kullanmamaya çalışın. Sağ taraftaki gibi de kullanmak zorunda değilsiniz dediğim gibi zemin rengi kullanmayabilirsiniz tasarımınızda eğer çok sırıtıyorsa.
E zaten dediğin gibi soldakiler çok buton gibi yani. Ben de input Olarak görmem onları. Bir de yani anlattık arkadaşlar bunları. UX, UI o kadar kaç video çekti. Yapmayın gözünüzü seveyim.
Daha insanlar o videoları izlemiş olur. Biz böyle spam olmasın diye hepsini peş peşe atmıyoruz. Haftalık geliyor. Biz patır patır çekiyoruz ama orada.
<laughs> Maşallah, nazar değil.
Okunabilirlik, kontrast. Ben bunu neredeyse UI UX videolarının hepsinde anlattım ama ilk defa bu videoyu izleyecek olanlar için anlatayım. Kontrast, bu içerisindeki placeholder alanı normalde kullanıcıya bir bilgi vermek için de kullanılır. Information alanı gibi. Hani kullanıcı buraya doğum tarihini gün, ay, yıl şeklinde yazacaksa hani ona örnek olarak göstermek için şu şekilde yazmasını istiyoruz ama bu içine yazdığın yazıyı tabii böyle çok simsiyah göstermek yerine gri bir tonda kullanıyorsunuz ama bu da kullanıcı tarafından okunmayabilir. Çünkü kullanıcının ekran parlaklığı çok arttırmıştır ya da çok düşüktür ya da güneş ışığında bakıyordur. O yüzden bu yazı okunmayabilir. Bu sıkıntıyı yaşamamak için iki tane plugin var ücretsiz Figma'da. Bir tanesi Stark, bir tanesi de Contrast. Ben burada Contrast pluginini kullandım. Bu plugin'i şu yazıyı seçtiğim zaman bana okunmayacağını söylüyor. Hepsinden fail almış. Sağ taraftaki yazıyı, şu içindeki yazıyı seçtiğim zaman da hepsinden A almış. Şu üçüncü en üstteki normalin hemen sağındaki yerde bundan A almak zorunda değil. 4 tanesinden A alsa, geçer not alsa bizim için yeterli. O yüzden bu pluginleri kullanarak da renklendirme yaparken dikkat edebilirsiniz bu alana. Senin soracağın bir şey var mı bununla ilgili?
Yok, benim burada soracağım bir şey.
Burada kullanıcıların siteyi en çok terk etme sebepleri var. Bu bizim için önemli olan ikinci alan. Bu arada bu seri bittikten sonra bunların hepsini sıfırlayacağız. Aslında siteyi terk etme diye bir sorun olmayacak inşallah diye tahmin ediyorum. Çok uzun ve karmaşık ödeme süreci diyor. Bu aslında ödeme süreci form alanlarından oluşuyor. Siteye girdiği zaman mesela birinci sırada da site bir hesap oluşturmamı istedi diyor. Genelde artık dikkat edersen Google'da oturum aç, Facebook'ta oturum aç gibi seçenekler koyuyor çoğu web sayfası. Çünkü kullanıcılar yeni bir siteye kayıt olmak istemiyorlar. Hani kaydettim bir şekilde ama çok uzun böyle kişisel alanları doldur, adresini doldur dediğin zaman kullanıcı siteyi terk ediyor. Bunu engellemek için biz ne yapacağız ya da input alanları nasıl kullanılması lazım, onlardan bahsedeceğim şimdi de.
Benim de en çok siteyi terk etme sebebim bu bu arada. Site hesap oluşturmamı isteyince yani nefret ediyorum. Onu 2 saat yaz ki alışveriş sitelerini bile terk ediyorum böyle. Adresini gir, şununu gir, bununu gir.
Evet, şimdi onları yavaş yavaş ortadan kaldıracağız. Label kullanımı, sen demiştin sol tarafta pek aşina değilim ama sol tarafta da çok kullanan var. Adınız, soyadınız, şifreniz vesaire vesaire şeklinde sol tarafta da çok kullanım var ama bu kullanım hiç okunabilir değil. Hem tasarım olarak da kötü duruyor bu arada. Çünkü bunlar adınız soyadınız çok uzun kalıyor. Şifre daha kısa kalıyor. Aralarında çok ciddi boşluklar oluyor sola hizalarsan eğer. Hem bu amaçla kötü duruyor hem de okunabilir olmuyor. O yüzden label'ı, yani şu title'ı, başlığı her zaman üst tarafta kullanmaya çalışın. Form çok uzun olacak derseniz de arasındaki mesafeyi çok arttırmamaya çalışırsınız. Şu label alanındaki Input alanındaki mesafeyi çok fazla arttırmadığınız zaman çok da uzun olmayacaktır form. En çok yapılan hatalardan bir tanesi de içeriği çok fazla bölmek. Yani adınız, soyadınız gibi bu şekilde formu çok bölmemeye çalışın. Çünkü kullanıcıyı siz burada yakalamaya çalışıyorsunuz. O alanı ne kadar çok gösterirseniz kullanıcı da o kadar çok kaçmak isteyecektir. Sizin amacınız aslında bir anlamda developer'ı yönlendirmek. Ama illa bu şekilde ayrı yazılmasını istiyorlarsa yapacak bir şey yok. Siz tasarım hazırlarken bu şekilde hazırlamaya çalışın.
Evet, ne kadar çok kutucuk o kadar nefret.
<laughs> Evet. En çok yapılan hatalardan bir tanesi de estetik gözüksün diye başlığı kaldırmak. Şimdi başlığı kaldırdığınız zaman şimdi adınız soyadınız şu placeholder alanında yazıyor. Adını soyadını yazdığı zaman da placeholder diye bir şey kalmıyor. Sağ tarafta dediğim gibi bu şekilde kullanırsanız bir alan kaybı yaşamazsınız. Aynı zamanda bu da çok estetik gözüken bir kullanım şekli. Neden kaldırmıyoruz? Çünkü biz kullanıcıya muhtemelen bir tek adını soyadını sormayacağız. Telefon numarasını isteyeceğiz. Belki TC kimlik numarasını vesaire vesaire bir ton alan olacak. Şimdi bu alan çok olduğu zaman da kullanıcı bir şeyi check etmek isterse ya ben burayı niye doldurmuştum dememesi için başlıkları kaldırmıyoruz.
Yani unutmayın, herkese hitap etmemiz lazım.
Evet. Kullanıcıyı bilgilendirin. İçine hiçbir şey yazmadığımız zaman kullanıcı bir hata yaptığında doğal olarak sinirlenecek. Ya bunu bana uyarsana diyecek ya da beni bilgilendirsene diyecek. O yüzden kullanıcıyı bu şekilde placeholder alanlarında bilgilendirebilirsiniz. Bu e-Devlet'e girdiğin zaman da çok kullanılan bir yöntem. Bu arada e-Devlet'in input kullanımı ya da o design sistemi mükemmel. Yani ben e-Devlet'e girdiğim zaman muasır medeniyetler seviyesine ulaşmışız diyorum gerçekten.
En azından online'da.
Evet, online'da muasır medeniyetler seviyesini geçmişiz bile. Ben iddia ediyorum yurt dışında bizim kadar e-Devlet'i bu kadar aktif kullanan yoktur diye tahmin ediyorum ya. Çok iyiyiz o konuda. Telefon numarası isterken de mesela kullanıcıya 0 yazdığında hata vermek yerine buradaki örnek alanda kullanıcıya bu şekilde yazmasını söyleyebilirsiniz. Bu niye sizin işiniz? Aslında bu biraz da developer'ın işi değil mi diye düşünebilirsiniz ama alakası yok. Eğer siz title'ınıza UI UX tasarımcı yazıyorsanız bunların hepsini sizin yönlendirmeniz gerekiyor. Çünkü siz kullanıcı deneyimini de burada hazırlıyorsunuz. O yüzden developer'a verirken işi bu şekilde vermeniz lazım. Kullanıcı buraya 0 yazmasını istemiyorsanız telefon numarasında en başta böyle bilgilendirebilirsiniz.
Öyle havaya bedavadan yok ben UI UX developer.
Evet. Şifre gösterim ve bilgilendirme. Bu da çok yapılan hatalardan bir tanesi. Birincisi gözü kaldırmak. Şuradaki. Onun bir sebebi var çünkü. İkincisi şuraya bir soru işareti koymak veya placeholder alanına en az 6 karakter girin. Şimdi kullanıcı buraya tıkladığı anda bu alan kaybolacak. En az 6 karakter girin. Ya da buradaki alanı görmezden gelebilir. Hatta onun bir bilgilendirme olduğunu bile düşünmeyebilir. Normalde hani bunun üstüne geldiğin zaman bir tooltip gibi bir şey çıkar. Bilgilendirme yazısı ama kullanıcı bunu bilmeyebilir. O yüzden bunu açıkça information alanına yazabilirsiniz. Bu şifreyi gösterme ikonu da şifreyi mesela iki kere kullanıcıdan istemeye gerek yok. Eğer buradaki gözü işaretlerse kullanıcı zaten yazdığı şifreyi görebilir. O yüzden bir daha şifreyi yazmasına gerek kalmaz. İkincisi kullanıcıya Daha fazla bilgilendirme göstermek istiyorsanız ki bu Google'ın yaptığı bir yöntem. Şifreye girerken alt tarafta şifresi ne kadar güçlü onu gösteriyorsunuz. Burada da bir kullanıcı deneyimi var aslında. Kullanıcıyı yönlendiriyorsunuz. Şifreniz zayıf diye hata vermiyorsunuz. O yüzden mesela şöyle bir şey bırakırsınız. Kullanıcı eğer isterse şifresini doldururken ister bu tooltip otomatik olarak açılabilir ki bu kullanımı da var. Veya buradaki soru işaretinin üstüne geldiği zaman nasıl şifre yazmalı onun bilgilerini gösterebilirsiniz. Bu arada videoyu burada bitirelim biz. Çünkü daha fazla uzamasın. Ben 30 dakikalık 40 dakikalık videolar çekmek istemiyorum ama videoyu siz de izledikten sonra hak verirsiniz. Her anlattığım şey bana önemli geliyor. Bilmiyorum size de önemli geliyor mu ama bunu da anlatmasam olmaz dediğim şeyleri anlatıyorum genellikle. Ama videoyu da ilk defa izleyecek olan adam ya 30 dakika 40 dakika input'un neyini anlattın kardeşim diye tepki gösterebilir. O yüzden bunu ikiye ayıralım. Bundan sonraki anlatacaklarım da tamamen input alanında neyi nasıl kullanmalıyız? Şu anlattığım şeylerin devamı olacak. O yüzden videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videoda devam ederiz.
Tamam.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.